Herkese tekrardan selamlar. Bugün menümüzde Tornado I D S var ve tamamıyla bombalama yapacağız efendim. Hadi gelin oyuna geçelim. Şimdi oyuna geldik. Hadi bakalım bombalamaya başlayalım. Şöyle yukarılara doğru çıkıyorum. Zaten büyük harita, olabildiğince dış taraflardan gidip tatlı tatlı bombalamaya çalışacağım. O arada irtifamı kazanacağım. Bakalım hani büyük haritada bu taktik işe yarayacak mı ona bakalım. Herhangi bir yakıt almadım. Sadece on iki tane, e, G B U kaçtı? G B U seksen üç olması lazım. Aynen. G B U seksen üç aslında. M K seksen üç işte. Pardon, G B U demişim. M K seksen üç bombası. on iki tane aldım. Bir tane şeyi bombalamak için altı tanesi yetiyor. altı altı iki tane base'i bombalayacak kadar şeyimi aldım. Ee, Countermeasure izlediğimiz işte flare ve chaff'leri aldım. Onun haricinde iki tane de A I M dokuz L'miz var. Şöyle uzaktan uzaktan gidelim. Yaklaşık bir sekiz on kilometreye çıkabilirim. Hiç bilmiyorum. Çünkü yakıtımın da yetmesi lazım. Şöyle hatta yirmi dereceye kafamızı verelim. yirmi dereceyle yükselelim. Ay, ay. Aslında diğer bölümlerde şey de yapabilirim. B F yüz dokuzla, işte Spitfire'la, Hurricane'le, onlarla da girip aslında size videolar çekebilirim. Bunlar da bir tabii ki de şey fikir. Şu anda yaklaşık olarak bir beş kilometreye geldik. Bombacı mülayimimizle, mülayimimizle şöyle yedi sekiz kilometreye geldikten sonra dönüp artık bombalama işlemine başlamaya başlayacağım. Bakalım on dereceye düşmüşüz. Yine şunu bir yirmi dereceye çıkartalım. Şöyle köşeden köşeden. Hop. Yakıtımız yeter gibi düşünüyorum şu an ama bakalım. sekiz kilometreye çıkıp döneceğim. yedi buçuğa geliyoruz yavaş yavaş. En azından oralar bir nebze daha boş. Şöyle yavaştan dönelim. Şöyle yapalım. Uçağımız da yavaş yavaş dönsün.
Okey. Buradan olur ne olmaz. Hem roket balistiğine hem de nano balistik bilgisayarımızı açalım. Normalde var ama işimizi sağlama alalım. Yakıtımız aynen yetecektir. Ki bunları, bombaları bıraktıktan sonra daha hızlı bir şekilde dönebileceğiz. Ama F dört C tamamdır. Şu an herhangi bir şeyimiz yok. Şöyle bakalım. Şu anda herhangi bir radar kilidimiz yok. Bu bizim için güzel bir durum. Şöyle altı tane bombayı bıraktım buraya. altı tanesini de buraya bırakacağım. Sonra olabildiğince hızlı bir şekilde geri dönmeye çalışacağım. Tamam, bunları da bıraktım. Arkamızdan geldi. Tamam, birinci üssü imha ettik. Amacım şuradaki MiG yirmi bire bir kitlemek. Hayır. Oyalanmayacağım. Amacım gidip başka füzeler atmak. Pardon, başka bombalar atmak. O yüzden olabildiğince hızlı bir şekilde ilerliyorum. Sadece yoluma çıkana biraz göz koyacağım diyebilirim. Şöyle yapalım. Muhtemel A gelmedi. Tamamdır. Sıkıntılı bir durum değil. Ben, benim amacım zaten gidip gelmek. Şöyle gidelim. İki tane üssü bombaladık. Yaklaşık olarak üç ton bomba attım. bin puanımı da cebime koydum. Şimdi hızlı bir şekilde gidiyorum. Yerdeyken muhtemel yakıtımız yetecektir. Zaten adamlardan da çok bir şey kalmamış. Hani sadece bombalama yaparak nasıl tornadoda kasabiliriz? Bunu göstermek istiyorum açıkçası. Ne kadar kaldı? sekiz dakika. Tamamdır. Tamam, radar kilidimiz kalmadı şu anlık. altı dakikalık yakıt kaldı ki zaten şeyi gördük. Tamam, bu saatten sonra A B'yi kapatıp normal idle'da gidebiliriz. Idle oluyordu herhalde. Yani sadece A B yapmadan önceki yüzde yüz haline idle mı deniyordu? Tam hatırlayamıyorum. O civarda gidebiliriz şu anlık. <coughs> Şöyle hava frenimizi açalım yavaştan. Malum paraşütümüz yok. Paraşütün olmaması Tornado için bayağı kötü bir durum. Ama en azından şeyimiz var. Nedir onun adı? Ee, reverse thrust'ımız var. Şöyle hızı olabildiğince şu an vurup kendimi yavaşlatacağım. Şöyle yapalım. Bu arada reverse thrust'ı çok fazla açtığınız zaman havada tutunma azalmaya başlıyor. Çünkü geri taraftan gelen bir itici güç yok. Ondan dolayı reverse thrust'ı açacağınız yere mutlaka ama mutlaka dikkat edin. Benden size nacizane bir tavsiye. Tamamdır. Şimdi frenimizi de bastık. Hızlı bir şekilde yavaşlıyoruz. Tamamdır. Reverse thrust'ımızı kapattık. Hava frenimizi kapattık. Ardından flaplarımızı da kapatıp her şeyimizi alıp geri gideceğiz. Mürettebatımın seviyesinden dolayı da yaklaşık on beş saniye içerisinde tekrardan havalanmaya hazır ve pardon hazır ve nazır bir şekilde devam edeceğiz. Şuradan tekrardan kalkalım. Maalesef tekrardan kalkamayacağız. En azından bu şekilde bombalama yaparsak neyi nasıl yapabileceğimizi görmüş oldunuz arkadaşlar. Ay, ay. Keşke kalkıp bir sorti daha bombalayabilseydik. Ölmeden bunu bu şekilde yaptığımızda ne kadar puan gelecek? Hep beraber görelim. Bir bakalım. Hep beraber bir bakalım. Bakalım ne olacak. on dokuz bin altın. Araç içi beş bin araştırma puanı. MiG yirmi dokuzu araştırıyorum. Ona da beş bin araştırma puanı verdi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Yeni bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.